bin dokuz yüz yetmiş birden beri bu işi yapıyoruz. Ve de sürdürmekte devam ediyoruz. Gelir kaynağımız da bu. Şu anda yüz elli kağıt, iki yüz kağıt üzerinde. Biz toptan satıyoruz. Niksar'da pazarımız var. Oraya alıcılar geliyor, onlara toptan veriyor. Allah il olarak Malatya, Samsun, Samsun, Sivas, Doğu'ya genelde her tarafa gönderiyoruz. Fazlaydı ama şu anda biraz düşüş oldu. Her evde var şu anda, köylerde bile var. Ölmedi, devam ediyor ama o kadar değil eskisi kadar.
bin dokuz yüz elli üç elli beşlerden bu yana bu işi yapıyoruz. Bizim zaten bizim gelir kaynağının bir yanını kesti. Bazı vatandaşlarımız bu meslekti bizim. Valla öldü diyebiliriz. Yani eskisine on bin süpürge bu köyden gidiyordu. Her hafta on bin süpürge.